Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dün biz köye geldik.
Ve her taraf çok güzel kar yağmıştı. Onun için köye geldik karlarla oynamak için. Bugün de size köy evini tanıtacağız. Yani anneannemlerin evini. Şimdi burada soba var.
Önce dışarı gösterelim. Bakın arkadaşlar, dışarı bembeyaz olmuş ama pek beyaz olmamış. Daha çok çok kar yağacak.
Evet, başka bir gün de gidip kayarken video çekeceğiz.
Yani bu eriyecek.
Zaten birazdan gidip kayacağız da. Burada da soba var. Dünden sarma sardılar anneannemler ve üzerine yemek koydular.
Ve patates var.
Burada da patates var.
Nasıl açılıyor ya?
Çekil, ben açayım. Aa, zor su. <laughs> Açamadım.
Dur, elim yanmasın.
Ben açayım mı? Gel.
Nasıl? Çekil.
Açılıyor.
Bunu da patates koyduk çünkü bunları böyle pişiriyoruz, sonra yemesi çok güzel oluyor. Tadı çok güzel.
Evet.
Herkes çay içiyor.
Havalar soğuk olduğu için içimizi bir ısıtmamız lazım.
Şimdi burayı size tanıtacağız.
İçeriği de gösteririz birazdan. Burada küçük bir televizyon var. İçeride büyüğü var. Ara sıra burada izliyorlar.
Evet. Bunun çoğunlukla kullanılmıyor.
Biz böyle sabahları buraya geliyoruz. Burada kalıyoruz. Akşamları ise içeriye gidip yatıyoruz.
Evet.
İçeriği gösterelim.
Burada anneannemin yapmış olduğu hamur var.
Evet.
Bundan tencer ekmeği yapıyorlar. Çok güzel oluyor tadı.
Güzel.
Hadi ben
Çok güzel oluyor.
Zaten sabahleyin tencer ekmeği yapacaklar bize.
lütfen.
Biz onu çok seviyoruz.
Evet.
Bildiğiniz ekmek değil, daha güzel.
Bu kadar parça ye.
Çok güzel bir ekmek.
Evet, tadı çok güzel. Anneannemin burada buzdolabı, derin dondurucusu,
Fırını.
fırını var ve burada da küçük bir tane tüpleri var. Burada da
Elektrikler kesince işe yarayan şey.
bulaşık makinesi var.
Bulaşık makinesi var.
Çamaşır makinesi banyo tarafında ve burada anneannemlerin kendi elleriyle yapmış olduğu yağ var.
Yaptım.
Ya.
Bunları pilavların içine, dolmaların içine katıyoruz.
Yiyoruz.
Tadı çok güzel oluyor.
Ve yenilen yağ da var. Onu da yapıyoruz ellerimizle.
Evet.
Kahvaltıda hani.
Yemek için.
Yani mutfak bu kadar. Şimdi diğer odalara gidelim.
Evet, hadi gidelim. Diğer odaya göstermeye.
Hadi gidelim.
Ve bu odada geçelim. Burada yeniden soba var. Çünkü köyde kalorifer olmadığı için her odaları sobaya yakıyoruz. Çok sıcak oluyor sobalardan. Ben sobayı kaloriferden daha çok seviyorum çünkü daha sıcak tutuyor.
Bence kalorifer daha güzel tüm odalarda olduğu için.
Burası da büyük bir oda ve şimdi buradaki süsleri size gösterelim. Burada
Ben bunu göstereyim önce. Arkadaşlar bakın, içinde cami gibi şey var. Ama Şimdi bak arkadaşlar, simli bir şey o. Çok güzel. Sallayınca simli oluyor. Biraz geçince yandan eski halini alıyor.
Burada eski lambalar var şöyle.
Büyükleri de var.
Küçükleri de büyükleri de var.
Buraya bir şey koyuyordunuz, buradan yakıyordunuz, şey çıkıyordu.
İşte öyle. Burada çiçek var.
Işık.
Burada dayımın bağlaması var. Dayım da benim gibi bağlama çalmayı çok seviyor ve benim de gitarım var.
Bizim gitar.
Getirdik çünkü biz arada sırada gitar çalıyoruz. Burada yine küçükten büyüğe doğru bir süslerimiz var ve yine süs.
Ben birini göstereyim. Bunun büyükten küçüğe var.
Evet.
Böyle büyükten küçüğe. Buradan da şeyli çiçek var.
Nazar boncuklu.
Nazar boncuklu çiçek var. Köyde koltuk yok.
Onun için biz minderlere oturuyoruz ve bence minderler daha rahat.
Kafanın burası çok rahat oluyor. Yastık yumuşak ya.
Evet, direkt uykum geliyor. Ben yine minderleri daha çok seviyorum ve minderler daha rahat.
Ben minderlerin sadece burasını seviyorum. Kafana koyuyorsun ya. Burasını seviyorum.
Sonra burada yine şeyler var, süsler var ve el yapımı süsler.
Sonra burada da yeniden süsler var ama bunlar çok güzel bence. Ben bunları çok seviyorum.
Evet, orada yine süs var ve eski fotoğraflar var. Şimdi hemen diğer odaya gidelim.
Diğer odaya geçelim. Hemen geçelim. Sonra bu oda geliyor.
Burada böyle nazar boncuğu var. Ay, direkt kapının ucunda.
Yeniden burada soba var.
Evet ve biz bu sobayı yakıyoruz akşamları. O kadar sıcak oluyor ki biz dışarı çıkınca sıcaklık çok farklı oluyor. Çünkü dışarı çok soğuk ve biraz çok sıcak oluyor.
Diğer odadaki sobayla bu soba aynı resmen.
Bu çok sıcak tutuyor. Burada yine minderler var ve akşam biz burada yatıyoruz. Anneannemlerin çiçekleri var.
Arkadaşlar biz bu döşeklerde yatıyoruz. Yere seriyoruz, öyle yatıyoruz. Bir de orada saat var.
Evet. Ve
Bir de televizyon var.
şimdi buradan size orayı göstermek istiyorum. Orada biz koyunlara ot veriyoruz.
Ot veriyoruz.
Hatta görüyorsanız dayımlar da orada ot yapıyorlar.
O büyük büyük yer. Orası kocaman. Torbaya ot dolduruyorlar, sonra getiriyorlar.
Koyunlara veriyorlar.
Koyunlara kumda veriyorlar genelde.
Evet, alt katta da koyunlara kaldığı yer var. Bu oda da böyle ve biz burada yine minder var. Biz bu odayı da çok seviyoruz.
Mindere oturup burada televizyonda izliyoruz. Hadi diğer odaya geçelim.
Evet, hadi diğer odaya geçelim.
Diğer odaya geçelim. Burada da çiçek var arkadaşlar. Bakın burada da süs var.
Orası anneannemlerin odası. Orayı göstermemize gerek yok. Şimdi buraya bu odayı gösterelim. Bu oda küçük ve benim en sevdiğim odalardan biri. Bu oda çok güzel bence.
Hey, minderlerini çok seviyorum. Arkadaşlar böyle süsler var.
Biz dostların üzerinde böyle Fil.
Bu Mahmut değil mi bunun ismi? Hayır, buralarında şey var ya.
Burada böyle güzel süs ve oyuncaklar var.
Çiçek, çok güzel çiçek havuzu. Burada da süsler var, balık var. Balık böyle ben göstereyim.
Ve yine her odada olduğu gibi burada da minder var. Şimdi buradan size güzel köyü gösterelim.
Burada soba yok.
Biz köyümüzü çok seviyoruz. Köy çok güzel.
Buradan da çok güzel gözüküyor ha.
Bir de manzarası da çok güzel köyün. Ben köyü çok seviyorum. Keşke biz de köyde yaşasaydık.
Ben de. Gençler burası kar yağınca dışarısı birazcık soğuk oluyor ya.
O yanı biraz güzel değil. Hadi şimdi salona geçelim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.